Annelerimiz çamaşır makinelerini eskiden eski makinalarımızda kullanırken mesela şöyle söyleyeyim, eski üretilen makineler biraz daha ağırlık açısından biraz daha dayanıklı. Eskiye nazaran insanlar hani çok çamaşır atalım gibi yanlış düşünceler vardır. Biz müşterilerimize her zaman söylüyoruz, makinamızın camının yarısına kadar, yani o önden baktığım zaman camın yarısına kadar dolu olması gerekiyor. Müşterilerimize şöyle söylüyoruz. Az çamaşır atalım. Deterjanlarımızı çamaşırın isteğine göre. Ya bazı müşterilere gidiyorum ben, işte bir tane deterjan almış. Bazı tabii kullanılan deterjanların özellikleri var. Beyazlara, renklilere, yani ince tüllere kullanılan deterjanlar var. Bunlar hariç sade sentetikte kullanılan deterjan alıp bütün çamaşırı onunla yıkayan müşterilerimiz var. Aldığımız deterjanlara dikkat edelim. Seçimlerimizi doğru yapalım. Yani elbiselerimizde yünlü, sentetik, elyaf bunları ayrı ayrı atalım. Çoğu müşterimiz hepsi ne varsa hepsini içine atmaktadır. Diğer bir ikinci hata da şudur. Bu çok arıza geliyor, bize çok şikayet geliyor. Atıyorum ceplerimizdeki küçük 50 kuruşlar, bayanların işte tokaları, ondan sonra bu oyuncak peluş elbiselerin parçalanması sonucunda çamaşır makinelerimizin altına su boşaltan bir kısım var. Orası tıkanmaktadır. Biz müşterilerimize diyoruz ki çamaşırı atarken ceplerimize, efendime söylüyorum pantolon paçalarımızdaki katlı olan yerlerdeki kum taneleri, bu da çok başımıza gelmektedir. Erkek pantolonlarının, özellikle kumaş pantolonlarının paçaları içe doğru katlanıyor. Ve müşterimiz içerisindeki dolan o pisliği görmüyor. Nasıl yani kum, çakıl, taş tanesi. Bu da zamanla birike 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 pompayı kapatıyor. Ve bu da arızaya sebep oluyor. Gittiğimiz zaman içerisinden çok aşırı derecede kum, taş taneleri çıkıyor. Diğer bir ikincisi de şudur. Müşterilerimiz evde kendi çamaşır makinelerine bakım yapabilirler. Bu çok kolaydır. Nasıl bakım yapabiliriz mesela çamaşır makinemize? Ayda bir sefer altındaki boşaltma yeri dediğimiz yer var. Orayı açıp temizlerseniz ayda bir sefer. Daha sonra makinemizin önünde bulunan lastiğin içerisini güzelce onu yumuşatacak, bazı müşterilerimiz vazelinle silenler var. Özel kremlerimiz var. O lastik yumuşadığı zaman onun arasından bir şeyin kaçması imkansızdır.
O yüzden makinenin ön kapağını, oradaki lastiği içini kontrol edelim. Orada işte çocukların küçük bu elbiselerdeki boncuklar dolmaktadır. Yıkarken biz o boncuğun farkında değiliz. Ama o boncuk koptuğu zaman o makineye çok büyük hasar vermektedir. Oraları temizleyebiliriz. Diğer bir de ikincisi de bizim deterjanlık kutularımız. Çoğu müşterimiz deterjanlık kutusunu temizlememektedir. Bizim o çektiğimizde gelen üç gözlü deterjan kutusunu tamamen çıkartıp lavabomuzda onun giden delikleri temizlenir. Bu da bir ayrı bakımdır tabii. Bunu müşterilerimize her zaman söylüyoruz. Makinamızın bakım gerektiren bir cihazdır. Bu dediklerimi her ay yapmamız gerekiyor ki makinamız temiz yıkasın hem de uzun ömürlü olsun. Diğer bir ikincisi de şudur. Çamaşır makinalarında rezistansımız aşırı kireçlenir. Isıtıcımız aşırı kireçlenir. Bunun çözümü bir sürü ilaç vardır. Kireç çözüm markalar vardır. Şimdi ismini vermeyeyim. Bunları %100 kullanalım. Hem çamaşırımız temiz yıkar hem de cihazımız daha uzun ömürlü olur. Kırşehir'imizin suları malum çok kireçli, aşırı kireçli. Çünkü hemen yanı başımızda duran bir kireç fabrikamız var. Bu aynı anda oranın da suyunu içiyoruz biz. Bize müşterilerimize diyoruz ki Kırşehirliyseniz bulaşık makinesi, çamaşır makinesinde %100 kireç önleyici ilaçlar kullanın.